Peron otuz dört. Siyafet geçen Valorant'ta karşıma gelmiştim. Ben de bir edit yaptım. Yorumlar mısın? Denk geldik değil mi amına koyayım? Bu ne? Bir dakika. Sen yarak mı koydun? Sen gerçekten D M oyununda beni vurduğun yerleri oturup açtın video edit programını ve böyle bir edit mi yaptın? Kastın yani bunu. Bayağı işini gücünü bıraktın. Annen yemeğe çağırdı. Anne bir dakika bekle işim var dedin. Ve bunu yaptın. Ve bunu bana mı attın? Senin ben amına koyayım ya. Bak bak bozuntuya da vermiyor. Ne? Şarkı söylüyormuş gibi yapıyor. Aynen çok tilt oldu amına koyayım orada şarkı.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Senin ben Türkçe hocanı götünden sikeyim. Of. İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz ya.